Canım şöyle bir mercimek çorbası çekti ama lokantausulü süzme bir mercimek çorbası. Şöyle bir bardak mercimeğimizi süzgecimize koyuyoruz ve duruluyoruz. Şöyle soğanlarımız hafif rengini değiştirene kadar birazcık kavurduk. Doğradığımız patatesleri atıyoruz. Mercimeklerimizi tenceremize ekledikten sonra şöyle dolduralım. Tavuk suyu ekliyorum. Tuzunu ekleyelim. Şimdi bunun pişmesini bekleyeceğiz. Çorbayla birlikte çok güzel giden bir şey. Kıtır ekmek yapacağız arkadaşlar. Bunları küp küp keseceğiz. İki çorba için yeterli. Şimdi bunları fırına atıp hemen geliyorum. Şöyle bir kıvam alıyor. Burada piştiğini anlamak için şuradan bir tane patatesi çok az daha pişebilir. Çorbamız pişerken kıtır ekmeklerimiz hazır. Ve buradaki patatesleri eze eze bunun suyunun aşağıdaki kovaya dolana kadar uyguluyoruz böyle. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bunu tekrardan tencereye aktaracağız. Karabiber ekliyoruz. Bir 10 dakika daha pişireceğiz. Mercimek çorbamız oldu. Kıtır ekmeğimizi de ekledikten sonra afiyet olsun.